Evet, şimdi Çaylak Gücü SK ekibinden Emre, Aykan ve Onur ile birlikteyiz. Bugün takım olarak iyi bir performans sergilediniz. Rakibiniz de iyiydi. Onlar da iyi bir mücadele çıkardı. Güzel bir maç oldu. Maç bir ara gitti geldi. En sonunda geri dönüş yaparak galibiyet almayı başardınız. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun? Seninle başlayalım Aykan.
Maç harika bir maç oldu. Yaptığımız en güzel maçlardan biriydi. Gayet heyecanlıydı. Her röportaj gibi mütevazı olmayacağım. Maçı getirdim diyeyim. Ama arkadaşlarımın golleri de tabii ki goller sayılıyor maçta. Kurtarışlar değil. Emre arkadaşımız çok gol attı. Ona söz vereyim.
Vallahi öncelikle dediği gibi Aykan'a teşekkür ediyorum. En iyi oynayan oydu herhalde. Herkes abuk subuk oynadı. Mert arkadaşımız bize yardımcı oldu bugün. Oğulcan arkadaşımız şerefsizlik yaptı. Gelmedi. Yine de teşekkür ediyorum. Öyle yani, Onur'a devredeyim. Onur söylesin konuşsun.
Valla Aykan'ın ellerine sağlık. Çok iyi maç çıkardı. Her zamanki gibi. Bugün ekstra bir performans koydu. Merto'ya ekstra teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadı bize. Takım olarak eksiktik ama inşallah ileride daha iyi olacağız. Bravo takım.
Ayrıca Ensar arkadaşımıza da bugün bize katıldığı için teşekkürler. Tekniğiyle.
Kariyerinde başarılar diliyoruz.
Aynen.
<laughs>
Tekniğiyle çok güzel goller getirdi bize. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Rakibe de tebrikler, iyi oynadı.